Sensiz ben yarım akıllı yaşıyorum yıllar yılı, gözlerim ağlamaklı bekliyorum çaresiz. Affet beni aşkım, büyüklük sende kalsın. Bir şans daha lütfen, pişman olmayacaksın. Bak göz bebeklerime, gör nasıl sevdiğimi, duy kalbimin sesini, seviyorum deyişini. Affet beni aşkım, büyüklük sende kalsın. Bir şans daha lütfen, pişman olmayacaksın. Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Aşkıdır ruhumda yankılanan, duyduğum her seste. O can ki sevdası sonsuzumdur, aldım her nefeste. Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Derdimi derdinle böldüğümde ömrümü verdiğimsin. Teşekkürler. Bu yağmura rağmen, bu soğuğa rağmen beni yalnız bırakmadığınız için ne kadar teşekkür etsem az. Ne kadar teşekkür etsem az. Duyamadım aşktan ara sıra birkaç yeni kelime. Şimdi Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi biliyor. Kalbime gömülen emin olma diyor, beni öldürüyor, kendisi yaşıyor. Ben kara gün dostu sanmıştım seni, en acı günlerde terk ettin beni. Bir derdin üstüne bin derdi kattın, her zaman ağlattın şu gözlerimi, her zaman ağlattın şu gözlerimi. Aşkımız bitecek böyle giderse, bende hiç günah yok ama sende. Aşkımız bitecek böyle giderse, bende hiç günah yok ama sende. Bende hiç günah yok ama sende. Ah! Kendiliğinden gelsen ne olur, aramıyorum yiğitlikten, bendeki sabırdan ibaret. Paslanmaz çelik sen. Dün gece kaç bir seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Türkan yok mu? O Türkan yine öptü. Kaç bir seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Türkan yok mu? O Türkan yine öptürmedi dudaktan. Sabaha kadar söyleriz. Yabancı var mı? E o zaman. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur, Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanlardan aşağı aşağı giderim, Nazlı yarı kaybettim ağlar gezerim.
Evet, Ereğli. Çilek tadında bir şenlik. Çilek tadında bir kardeşimiz aramızda. Egemen Sekmen. İşte belediye başkanımız Sayın Hüseyin Uysal Egemen'e hediyeleri takdim ediyorlar.
Ereğli'de doğduğum, büyüdüm, yani çocukluğumun geçtiği bu sokaklarda bir havai fişek gösterileri ardında e, sırasında sahnede olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Bu mutluluğu bana yaşatan değerli başkanım olmak üzere Sayın Hüseyin Uysal'a ve siz değerli Ereğlilere çok teşekkür ederim. İnsanın kendi memleketinde as solist olarak, yani sizlerin teveccühüyle as solist olarak çıkması çok onur verici. Aynı zamanda Sayın Başkanımız için bir kelime daha etmek isterim. Ee, ben İstanbul'daki Zonguldak Dernekleri Federasyonu'nun aynı zamanda üyesiyim. Kendisinin İstanbul'daki Zonguldak Dernekleri Federasyonu'nda yapmış olduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Ve yerel sanatçılara, yerel değerlere, Ereğli'nin kendi kültürüne değer veren bir başkan için ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, teşekkür ederim.
Önce bizleri bu gece burada yalnız bırakmayan siz değerli Ereğli kardeşlerime teşekkürü bir borç, borç biliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve sevgili kardeşimiz geldiğinde heyecanlıydı. Fakat bizlere çok coşkulu bir gece yaşattığı için kendine ve sanatçı ekibine çok teşekkür ediyorum. Bir Osmanlı torunu ve Osmanlı çileği yediği sesinden belli. İşte bizim içimizden çıkan Osmanlı çileği yiyenlerin sesi bu kadar güzel, bu kadar berrak, bu kadar saf, bu kadar güzel oluyor. Güzel kardeşimizi sevgiyle, saygıyla, güzellikle uğurluyorum. Şansı bol olsun. Burası onun memleketi. Her zaman final yapacak Egemen bu sahnede, her zaman. Ne zaman isterse bu sahnenin finali Egemen'indir. Az solisti Egemen'dir.
Soluklu ömürler diliyoruz sana.
İş, işte madalya, işte kupa, Ereğli'nin bereketinin eseri aynı zamanda bu Osmanlı çileği.
Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları, ne zamanlar koşulduğunda kaldım Ankara'nın Bağları da büküm büküm yolları, ne zaman sarhoş oldum da
Hazırlayan bu organizasyona emeği geçen herkese çok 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 ama teşekkür ediyorum. Ve her şeyden çok sizlere, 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 sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.